İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sizlere şu anda Balıkesir Üniversitesi'nden sesleniyoruz. E, rektör hocamız ve diğer öğretim üyelerimizle birlikteyiz. Bir de misafirimiz var. Hollanda Başkonsolosumuz da burada. Burada bir etkinlik var. Öncelikle bir etkinlikle ilgili bir bilgi alalım. Hocam isterseniz e, müsaadenizle Kamile Hanım'dan bir bilgi alalım.
Evet,
Bu proje nedir hocam? Sizden bir başlayalım.
Bu, bu proje bir mesleki eğitim projesi.
Buyurun. Evet.
İlkokul, ortaokul, liseyi bitirmiş ancak meslek sahibi olamamış öğrencileri turizm personeli yetiştiriyoruz.
Evet.
Bu projenin desteğini, maddi desteğini Hollanda İstanbul Başkonsolosluğu sağlıyor. Matra Sosyal Değişim Projeleri kapsamında verilen bir destek bu.
Evet.
Sağ olsunlar işte biz projeyi hazırladık, üniversitemize destek oldular. Biz de altmış iki kursiyerle kursa başladık. Öğrencileri tek tek seçtik. Muhtarları dolaştık. İşte ilkokul, ortaokul, liseyi bitirmiş, işte herhangi bir sebeple okuyamamış, işte bu annesi babası ölmüş olabilir, maddi açıdan fakir olabilir veya çok erken yaşta evlenmiş bayanlarımız da var bizim. Böyle dezavantajlı grup olarak biz bunları düşündük ve şeye, bunları kursa çağırdık. Dedik ki biz mesleki eğitim projesi hazırlıyoruz.
Evet.
Size turizm personeli yetiştireceğiz. beş aylık bir proje bu. E, dersi turizmdeki hocalarımız veriyor. Yani hocalarımızı prof, şey, doçent, yardımcı doçent, e, e, hepsi öyle. E, bu projeyi beş ayda tamamlayacağız. E, mesleki dersler yanında e, kültürel faaliyetlere de yer verdik. Öğrenci bütün olarak yetiştirmek esastır. Sadece ders değil. Bu etkinliklerimiz, işte sinema etkinliğimiz, e, e, gezilerimiz, e, çevre gezilerimiz e, ve şeyimiz var, e, ağaç dikme, çevre farkındalığı yaratmak amacıyla ağaç dikmeyi düşündük. E, bu proje kapsamında olan bir etkinlikti bu. Böylece e, şey yazdık, Hollanda Konsolosluğu'na yazdık, katılır mısınız dedik. Çok teşekkür ediyoruz, lütfettiler, geldiler. Onlarla birlikte bir ağaç diktik. E, şimdi bundan sonra da öğrencilerimizle e, konsolos beyimiz e, buluşacak. Hollanda-Türkiye ilişkileri, Hollanda-Türkiye'ye verdikleri projeler hakkında öğrencilerimizle görüşecek. Hem kursiyerlerimiz var hem de üniversite öğrencilerimizle bir sohbet programı gerçekleştirecekler ikide.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hemen rektör hocamıza döneceğim. Sonra konsolosumuza. Turizm İl Müdürümüz e, Abdullah Hocam da burada. Evet hocam, e, güzel bir etkinlik. Bir de uluslararası bir etkinlik diyebilir miyiz buna?
Evet. Evet, tabii kesinlikle uluslararası bir etkinlik oldu.
Evet.
Ee, bu projede Kamile Hanım'ın ifade ettiği gibi iş sahibi olamamış e, gençlerimize biz bu e, programla, bu projeyle e, iş sahibi yapmayı amaçlıyoruz. Bu, bu projeyle turizm konusunda özellikle bu gençlerimizi yetiştiriyoruz.
Evet.
Değişik e, dersler ve etkinliklerle. Ve önümüzdeki günlerde yirmi sekiz Şubat ve bir Mart tarihlerinde üniversitemizde yapacağımız kariyer günlerinde de bu gençlerimizi inşallah iş sahibi yapmayı da umut ediyoruz. Turizm İl Müdürlüğümüzün ve Turizm Yüksekokulumuzun da katkılarıyla biz, biz bu kariyer günlerinde bu gençlerimizi iş sahibi de yapacağımızı umut ediyoruz. İnşallah gerçekleşir. Ama bu etkinliğin bir özelliği de tabii uluslararası bir proje olması ve Hollanda'nın bu projeye destek vermesinin önemi yine bizim için ayrı.
Böylece hem iki ülke arasındaki dostluğun pekiştirilmesi, hem bizim gençlerimizin meslek sahibi edinmeleri, hem de üniversitemizin böyle bir projede yer alması bizi oldukça mutlu etti, sevindirdi. Ben bu projede emeği geçen başta projemizin yürütücüsü Kamile Hanım'a, Hollanda'nın İstanbul Başkonsolosumuza ve Turizm İl Müdürümüze, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve başarıyla başlaması, sürdürülmesi ve sonuçlandırılması da bizi ayrıca sevindiriyor ve gurur veriyor. Teşekkür
Peki, çok teşekkür ederim. Evet müdürüm, şimdi e, hocam e, bu aslında hem istihdama yönelik hem de Balıkesir'in belki de e, ileriye dönük e, tanıtımı ile ilgili çok geniş kapsamlı bir proje gibi geldi bana. Yanılıyor muyum?
Doğru söylüyorsunuz. Balıkesir Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak e, yapmış olduğumuz çalışmada turizm işletme belgeli tesislerimizde çalışan eğitimli insan sayısının yüzde yirmi sekiz civarında olduğunu gördük. Bu sayı tabii ki uluslararası turizm arenasında söz sahibi olmuş ülkelerle karşılaştırıldığında düşük bir seviye. Bu anlamda da tabii ki böyle bir proje bize geldiğinde e, biz çok mutlu olduk gerçekten. Bir ayağını Hollanda Başkonsolosluğu'nun, bir ayağını üniversitemizin oluşturduğu, bir ayağını da Balıkesir Valiliği İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak biz e, yer aldık ve amacımız şu: turizm işletme belgeli tesislerimizde çalışan insanların niteliğini arttırmak. Yani nicelik olarak değil, nitelik amaçlı bir proje bu. Biz projenin neresindeyiz diye sorduğunuzda biz projenin bu çok güzel e, maddi destekle, e, eğitim desteğiyle taçlandırılmış olan personelimizin e, staj ve turizm işletme belgeli tesislere yerleştirilmesi. Yani bu eğitim tamamlandığında Nisan ayının sonunda biz arkadaşlarımızı turizm işletme belgeli tesislerde C V'leriyle beraber oraya götüreceğiz, yönlendireceğiz. Zaten stajlarını da orada yapacaklar. İnşallah Sayın Rektörümüzün de ifade ettiği gibi önümüzdeki süreçte, yani bu yaz hiç olmazsa e, yaklaşık elli civarında kursiyerimiz hem iş sahibi olmuş olacak hem de turizm işletme belgeli tesislerimiz nitelikli elemana kavuşmuş olacak. Tabii ki ben de e, bu uluslararası projede destek olduğu için, buraya kadar nezaket gösterdiği için Hollanda Başkonsolosluğumuza gerçekten şükranlarımızı arz ediyorum. İnşallah bundan sonra çok daha güzel projelerde yine birlikte oluruz. E, ilimizin sadece ülkemizde değil, e, dünyada da tanıtımına bu anlamda da katkıda bulunmuş oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Şimdi ben e, uluslararası bir proje e, diye nitelendirdim. Abartmadım değil mi? Bir sorabilir misiniz?
Uh, ik heb het, uh, dit project een internationaal project genoemd. Ik heb het niet overdreven. Vind ik niet.
Nee, uh, absoluut niet. Uh, Nederland en Turkije zijn goede bilaterale partners en het is goed om uh, het internationaal karakter aan dit project te verlenen.
E, şimdi Hollanda ile Türkiye e, iyi e, ilişkileri olan iki ülkedir. E, ve e, bence de uluslararası bir proje ve bu katkıda bulunuyor buna.
Evet. Peki bu projede e, neredeler, e, ne katkıları olacak? E, ona geçelim. Sonra Hollanda e, Türkiye ilişkilerinden çok kısa bir bahsedelim. Ne durumdayız?
Um, wilt u even kort toelichten wat uw uh, exacte bijdrage is geweest? Tenminste niet qua geld, maar gewoon in het algemeen wat uw bijdrage was precies. En wat het nog verder gaat opleveren. En uh, later wil ik ook nog een vraag stellen over de vierhonderd jaar betrekkingen tussen Nederland en Turkije, of de betrekkingen in het algemeen.
Oké. Nou, het, het specifieke project is een deel van nauwe samenwerking uh, tussen Nederland en het maatschappelijk middenveld en universiteiten. Uh, om Turkije, uh, een land in verandering, uh, ook met Turkije samen te werken op um, sociale projecten, mensenrechtenprojecten en, en aanverwante projecten. En dit project trok ons zeer omdat het de kansen geeft aan uh, jonge kansarme mensen uh, iets te leren, uh, toerisme, um, iets te leren over de ecologie um, en, en het milieu um, en van daaruit een baan te krijgen. En uh, wij hebben dit dus geselecteerd uh, omdat de regio Balıkesir potentie heeft voor toerisme en tegelijkertijd met het helpen van kansarme mensen uh, je dus ook een sociale bijdrage levert.
E, şimdi bu proje aslında bir, bir, bir programın bir parçası.
Evet.
E, sosyal projelerin e, desteklendiği bir programın parçası. E, bu proje e, birçok e, projenin içinden seçildi. E, hem çünkü bölge olarak ilgimizi çekti. Çünkü potansiyel olarak turizm e, bölgesi daha da e, artabilir bir turizm bölgesi e, diye düşündük. E, aynı zamanda e, bizim hoşumuza giden e, özellikle dezavantajlı gruplara destek olması. E, yani daha fazla şans verilebilirse çok şey yapabilecek e, gençlere yönelik olması da çok önemli. E, hem ekolojik açıdan bir eğitim alıyor, ekolojik eğitim alıyorlar, hem yani çevresel hem e, turizm ve potansiyel bir iş de sahibi olabilecekler. O açıdan çok önemli bizim için.
Peki Hollanda'da ne kadar Türk var? Acaba bir net bir rakam var mı?
E, hoeveel Turken wonen er in Nederland?
Uh, bijna vierhonderdduizend.
E, yaklaşık olarak dört yüz bin.
dört yüz bin.
Grootste buitenlandse gemeenschap in Nederland.
Bir de
Hollanda'daki, ha, Hollanda'daki en büyük yabancı. E,
sirkülasyon da var. Almanya Hollanda arası, o da var mı?
Is er ook circulatie tussen Nederland en uh, Duitsland bijvoorbeeld?
Uh, ja, ook maar meer denk ik interactie tussen uh, Nederland en Turkije. En uh, mensen die uh, uh, in Nederland zijn opgegroeid van Turkse afkomst komen ook weer terug, uh, hebben culturele uitwisseling en drijven handel met Nederland. En dat is een hele belangrijke groep.
Ee, şimdi ondan o da var tabii ki ama daha çok Hollanda ile Türkiye arasındaki ilişkiler e, de önemli. E, çünkü birçok kişi e, kültürel açıdan e, ilginç şeyler yapıyorlar. Türkiye'ye geliyorlar, tekrar geri dönüyorlar, e, iş birliği yapıyorlar her açıdan, yani ticari açıdan, kültürel açıdan. E, o işbirliği çok güzel.
Peki, thank you very much.
You're welcome. <laughs> Çok memnun oldum.
Çok sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.
E, Hollanda Konsolosluğu'nun Matra Sosyal e, Değişim Projeleri kapsamında desteklediği Balıkesir Üniversitesi'nin yürütücülüğünde sürdürülen bir proje. Proje Aralık ayının birinde başladı. beş aylık bir süreyi kapsıyor.
Projenin amacı ilkokul, ortaokul, liseyi bitirmiş ancak meslek sahibi olamamış kişileri mesleki eğitime e, tabi tutuyoruz biz. E, burada turizm eğitimi veriyoruz. Turizm personeli yetiştirmeyi hedefledik. İlkokul, ortaokul, liseyi bitirdiği için de bunlar daha çok ara eleman şeklinde kat görevlileri, servis görevlileri, mutfak görevlileri yetiştiriyoruz.
Oh, good. Ah, wow. Çok güzel. Teşekkürler.
Zeki hocam için dikelim. Bir tanesini dikmeyin Leyla. Orada mı?
Evet yani.
Evet.
Tamam, tamam, geçerken ben sana tamam.
Kim dikti, kim şey yaptı, çiğnedi toprağı şimdi olmadı.
Hadi kalktı verin bana. Şöyle sembolik olarak da bir
Tarlayı taştan kadın kardeşine yardım ediyor. Bak harika. Harikaydı hocam. Tarlayı taşla.
Evet sevgili seyirciler, şimdi proje kapsamında ağaç dikimi gerçekleşti. Biz proje kapsamındaki arkadaşlarımızla beraberiz. Onlarla biraz konuşacağız. Sizden öncelikle bu projeyle ilgili bir e, bilgi alayım ve kendinizi tanıtabilir misiniz?
Adım Samet Soylu Mengiroğlu.
Evet.
Bu proje hakkında konuşmak istersem, bu projemizde şu an ağaç dikme projemiz var.
Evet.
Genelinde de Genelinden bahsedelim.
Genelinden tabii ki.
Genelinde şu an bir örgün öğretim görüyoruz.
Evet.
Örgün öğretim bittikten sonra bir staj dönemimiz başlayacak. Bir aylık bir staj dönemimiz. O dönem içerisinde beğenilen arkadaşlarımız iş imkanıyla topluma kazandırılacak.
altmış kişiymişsiniz galiba, değil mi? Kaç kişiydiniz?
Şu an bir altmış kişi ol kişiyiz.
Evet.
Yine işte arkadaşlarımızın bazıları devam ediyor, bazıları devam edemeyenler de oluyor.
evet.
O konu şu an altmış kişiyiz yani.
Evet. Peki, teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Adım Çağrı, soyadım Çetin.
Evet. Şimdi hedef ne? Burada mutlaka bir hani sonunda bir iş var ama yani e, bundan önce var mıydı bir takım girişimler, yoksa böylesi e, projelerle mi iş imkanı sağlanıyor?
O projelerle iş imkanı oldu.
Evet.
Ee, diyeceğim fazla.
Okul olarak ne? Hangi okul?
Okul, Ortaokul.
Ortaokul mezunusun.
Aynen.
Bu projeyi duydum, müracaat ettim ve devam ediyorsun.
Aynen, Aynen, aynen.
Umutlu musun bu projeden bir sonunda?
Umutluyum. Umutluyum.
Evet, peki teşekkür ederim. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Taylan.
Evet Taylan.
Ee, bu projeye turizm, otelcilik ve çevre e, bilinçlendirmesi için katıldım. İstihdam yaratılması için katıldım yine. Bu da e, çevre bilinçlendirmesi için bizim branşımızdaki turizm otelcilikteki en önemli faktörlerden birisi çevre faktörü. Bu yüzden de böyle bir e, ağaçlandırma kampanyası yaptık.
Evet.
Burada olmaktan mutluyum. Projeyi düzenleyen Hollanda e, Büyükelçisi'ne ve Balıkesir Üniversitesi'ne çok teşekkür ederim. Bizleri de burada bulundurduğu için Kamil Hocam'a da yine çok teşekkür ediyorum.
Tabii sonunda bir istihdam. Önemli olan zaten o.
Tabii ki.
Bir e, amaç o.
Amaç o.
Ama o yolda da bir takım etkinliklerle devam ediyorsunuz. Hollanda'nın e, projeye dahil olmasından umutlu musunuz? E, sonunda böyle bir istihdamla ilgili.
Kesinlikle sonuçta bu bilinçlendirme, e, bu sektörde çalışan insanların daha bilinçli bir şekilde çalışmasını sağlayan bir proje.
Evet.
Bu yüzden Hollanda Büyükelçiliği'nin bunu desteklemiş olması çok güzel bir şey ve umutluyum, tabii ki umutluyum. İnanmasam zaten bu projeye katılmış olmazdım.
Evet. Şimdi Büyük Umutlar neydi projenin adı? Küçük Adımlar.
Büyük umutlar, küçük adımlar.
Büyük Umutlar, Küçük Adımlar. Şimdi e, o proje kapsamında küçük küçük adımlarla büyük umutlara. Nedir sizin umudunuz? Mesela sonunda.
Umudumuz bir işimiz olur sonuçta.
Evet.
En azından kendimizi geliştirdik bu kursta.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Yani Balıkesir merkezde de iş imkanı olabilir. Başka yerlerde de büyük turizm yer, şirketlerinde olabilir mi öyle?
Olabilir, evet.
Şu anda mesela ne yapıyorsunuz?
Şu anda e, iyi aşamadayız.
Hangi aşamadasınız?
Kursa katıldığımız için mutluyuz.
Evet.
Devam ediyoruz. İyi.
Şu anda devam ediyor değil mi? Peki, teşekkür ediyorum. Sizi tanıyalım.
Nevin Memiş, ev hanımı.
Evet Nevin Hanım, siz e, sizin de amacınız mutlaka istihdam da.
Evet, evet, istihdam, evet, çalışmak çok güzel bir proje.
Evet.
Ev hanımları için bilhassa.
Evet.
Çok iyi oldu buradaki proje için. Yani her
Ne, ka- ne kadar oldu başlayalı?
Aralıkta başladık.
Aralıkta başladınız.
Evet, Mart
Aşamaları nasıl oldu? Ne, hangi aşamalardan geçtiniz?
aşamalar ders turizm olaraktan, İngilizce olaraktan.
Evet. Önce mesela bir İngilizce, öyle mi?
Evet, İngilizceden baş.
İngilizce iletişim.
İngilizcemiz var, iletişim var, beden dili olaraktan.
Evet. Onun dışında size pratik e, sağlayacak başka şeyler var mı?
Mesela masa düzeni, onlar falan vardı, masa düzeni, servis düzeni.
Evet.
Onlar da falan vardı pratik olaraktan.
Yani pratik İngilizce ilk etapta tabii ki hemen e, sıfırdan başlandığı için değil mi?
Evet, İngilizcemiz falan hiç bilmiyorduk. Biraz da olsa öğrendik yani bilen
Şey ne? E, bu okulla ilgili durumunuz nedir mesela?
durum olaraktan.
Evet.
Vallahi hocalarımız biliyor, şimdilik iyiyiz ama
Hayır hayır şey ne? E, öğreniminiz ne?
öğrenim ilkokul.
İlkokul, ortaokul.
Orta.
Yani İngilizce ileri derecede bir İngilizce olmasa bile pratikte bir İngilizce olacak.
Mesleki bir, mesleki bir İngilizce olacak.
Evet. Mesleki İngilizce dersek daha doğru bir, evet, mesleki İngilizce.
Mesleki İngilizce. Yani herhangi bir turizm sektöründe çalıştığınız yerde gelen turistleri karşılayacak, onlara o hizmeti verebilecek e, donanımda bir İngilizce yeterli.
Karşılayacağız, evet. Evet. Evet, bir de mesleki açıdan da İngilizce öğrenmemiz şart. Mesela servis bölümünde çalışacak arkadaşlarımız için Diğer bölümlerdekilerle irtibat kurmak için yine bir İngilizce şart.
Evet.
Mesela diyelim bir menü kuracaksınız. Diyelim o menünün adı alakart menü. Yani bunun İngilizcesinde bir olmazsa söyleyemeyiz, yani bilinmez. Yani bunun çeşit çeşit şeyleri var.
Evet. Ben bilmem şefim bilir mi diyeceğiz o zaman.
Evet.
<laughs>
<laughs> Yani
Ya iletişimde de bayağı bir ilerlememiz oldu. En azından bir kendimizi tanıtma, karşımızdaki insanı anlama şansına sahip olduk.
Evet. Yani e, bu bütün bunlar size e, istihdamda e, artı sağlayacak, kolaylık sağlayacak gelişmeler. Dolayısıyla bu proje e, Balıkesir'de altmış kişiye de olsa bir iş e, oluşturacak bir proje.
Balık. Aynen. İmkanı.
Umut kapısı oldu.
evet. Yani bizi topluma kazandıracak en azından, öyle söyleyelim.
Evet. Peki eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler bunu size gündeme getirdiğiniz için.
Evet.
Böyle bir projenin devamı, bu tarz projelerin olmasını e, ve iş sahasının, istihdamın Balıkesir'de daha yaygınlaşmasını umut ediyoruz. Bu sadece yabancı e, teşvik de değil, yine yurt içindeki ve şehrimizdeki büyük iş adamlarının da bu tarz teşviklerde ve yardımlarda bulunmasını temenni ediyoruz. Çok teşekkür ederim.
Peki. Peki çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Balıkesir Üniversitesi'nde bugün bir proje kapsamında yapılan etkinliği sizlere e, aktardık. E, böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.